Beyefendi fakat ben bir sinema filmde rol alacağım sanıyordum. Böyle bir şey nasıl yaparım?
Ne kadar zamandır bataktasın? Bak on yıl önce bağımlılık nedeniyle atılmışsın tiyatrodan. Sonra hastaneye boyuna girip çıkmışsın.
Artık kurtuldum. Bir senedir o illeti ağzıma bile sürmüyorum.
Senin adına sevindim. Peki bir yıldır tek bir rol bile alamadın mı?
Birkaç kez oda işine girdim ama...
Ama bir şey çıkmadı. Olur öyle. Şimdi burada yapacağın şeyin oyunculuktan hiçbir farkı yok. Mavi'yi babası olduğuna inandırıp etkin altına alacaksın, o kadar. Sadece etrafta kameralar olmayacak.
Bak, bu parayla yeni bir hayat kurabilirsin. Kendine yeni bir tiyatro bile açabilirsin. Senden tek istediğimiz sana verdiğimiz rolü birkaç gün oynama. O kadar. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Güzel. O zaman bir prova yapalım mı? Adın ne?
Harun Altınel.
Kızının adı?
Mavi Çınar.
Kızınla soyadlarınız niye farklı?
Anneannesi annesiyle evlenmemize karşı çıktı. Beni o kadar yıldırdılar ki ben de yurt dışına gitmek zorunda kaldım.
Güzel. Peki, bunca sene sonra kızının peşine niye düştün?
İstanbul'a gelirken uçakta eski bir tanıdıkla karşılaştım. Adı Münevver Hanım. Mavi'nin bir yıl önce çocuğunu kaybettiğini söyledi bana. Çok üzüldüm. Yanında olamadığım için de büyük pişmanlık duydum. Araştırınca da Bodrum'da olduğunu öğrendim.
Güzel. Bence hazır.
Bu telefon Harun Altınel adına kayıtlı. Rehberde bulunabilir. Araştırırsa babasının adına ulaşacak. Şimdi senden istediğim bu telefonu eline al ve kızına sevgi dolu bir mesaj yaz Harun Bey. Yaz bakalım. <clears throat> Sevgili kızım, seni aramaya çekindiğim için yazıyorum bu mesajı. Öncelikle çok üzgün olduğumu bilmeni isterim. Sensiz geçen her an için pişmanım. Seni görmek için Bodrum'a geldim. Beni affetmen çok zor ama umarım bana bir şans verirsin. Baban Harun. Yazdım.
Yolla. Hadi bakalım.
Günaydın.
Ne arıyorsunuz burada?
Alışverişe çıktım. Burası mağaza değil mi?
Burada yalnız bebek eşyası satılır. Size göre malımız yok.
Ben de bebek eşyası alacaktım.
Ya! Demek bir de çocuğunuz var.
Kardeşim var, kardeşim. Hem ben müşteriyim, bana bakmaya mecbursunuz.
Peki, buyurun. Ne istiyorsunuz?
Şey, kardeşime elbise alacaktım. Bir lastik don.
Kaç yaşında?
yirmi beş, şey yani yirmi beş aylık.
Hala cevap yazmadı.
Merak etme yazacak. Babası Mavi'nin en büyük zaafı. Onunla tanışma fırsatını asla kaçırmasın. Kız yıllarca babasını aradı. Tepmez.
Bilemiyorum. Mavi çok akıllı bir kadın. Belki de bir terslik olduğunu sezdi. Baksana mesajı okudu ama ne cevap yazıyor ne de arıyor.
Aha. Aha abi. Affedebilir miyim bilmiyorum ama en azından denerim. Sana bir konum göndereceğim. Yarın öğlen on ikide orada ol lütfen. Sana dedim. Babasıyla tanışma fırsatını asla kaçırmaz dedim. Evet. Seni de şimdi güzel bir otele yerleştirelim, iyice dinlen. Yarın kızınla tanışıyorsun Harun Bey.
Sel.
Bu kalem kutu hazır. Bu da hazır.
Harikasın.
Seni okula ben götüreyim mi bizim kıza?
Ben götürürüm.
Sen ne yapacaksın? Dükkana mı gideceksin?
Yo, buralardayım. Melek'i bırakıp sonra geri dönerim. Sen?
Ben ne gideceğim? Orada işim var. Konuşuruz.
Size ne oldu ki? Tamam tamam anladım yetişkin durumları.
O zaman akşam görüşürüz.
Görüşürüz.
Baba dur. Bizi öpmeyi unuttun.
Seni çok seviyorum.
Ben daha çok.
Hadi bakalım.
Hanımım bir yere mi?
Necdet, bugün ben taksiyle gideyim, olur mu?
Olmaz Sancırifem çok kızar bana.
Sen söylemezsen ben de söylemem. Aramızda. Tamam mı? Bak hem buranın sorumlusu sen de ona göre.
Geldi mi?
Henüz değil Sedat Bey, bekliyorum. Yoldaymış. Mesaj attı az önce.
Siz kimsiniz?
Aa, kusura bakmayın öyle pat diye oturdum. Ben Sancar Efeoğlu. Mavi'nin kocasıyım. Yabancı değiliz yani. Mavi ile buluşacaktınız değil mi?
Evet. Evet de kızım nerede? Ben onun geleceğini sanıyordum.
Mavi'nin acil bir işi çıktı da. Ben geldim. Bir mahsur var mı?
Yok. Yok.
Hey, konuşalım o zaman. Neredeydiniz bunca yıl?
Bir görseydiniz çocuklar, sanki sıcak bir rüzgar esiyordu konuşurken.
Melek. Tatlım. Hadi gel yatağa yatalım. Gel bakalım.
Öyle tatlı bir gülüşü vardı ki, değil çamura, kezzap kuyusuna dalarım Allah'ıma. O kezzap kuyusuna Kazım Baba. Bir görseydiniz çocuklar, sanki sıcak bir rüzgar esiyordu konuşurken. Buldu ama. Ne? Buldu mu? Ya, ne sandınız ya? Ne de olsa eski kurtuz. <laughs> Bunlara da Türkiye Cumhuriyeti Bankası derler. Vay! Bir görseydiniz çocuklar, sanki sıcak bir rüzgar esiyordu konuşurken. Öyle tatlı bir gülüşü vardı ki, değil çamura, kezzap kuyusuna dalarım Allah'ıma. O kezzap kuyusuna Kazım Baba. Çok...
Kızım, seni aramaya çekindiğim için yazıyorum bu mesajı. Öncelikle çok üzgün olduğumu bilmeni isterim. Sensiz geçen her an için pişmanım. Seni görmek için Bodrum'a geldim. Beni affetmen çok zor ama umarım bana bir şans verirsin. Baban Harun. Affedebilir miyim bilmiyorum ama sana bir konum göndereceğim. Yarın öğlen on ikide orada ol lütfen.
Mavi'nin çocukluk yıllarını kaçırdığım için, büyüyüp gelin olduğunu göremediğim için, en çok da zor günlerinde babası olarak yanında olamadığım için çok pişmanım. Eğer bana bir şans verirse bunların hepsini telafi edeceğim. Kararlıyım.
Kararlısın.
Evet.
<laughs> Kayınpeder ya. Bence sen var ya pişman değilsin ha. Ama ben sana pişmanlık nedir öğreteceğim.
Nasıl yani?
Hadi kalk gidiyoruz. Seni buraya gönderenlerle konuşacağız biraz da.
Ne münasebet. Ben sizle hiçbir yere gelemem. Beni zorlayamazsınız.
Onu bu sahtekarlığı kabul etmeden önce düşünecektin. Sana her şeyi ezberletmişler ama bir şey unutmuşlar. Hadi kayınpeder ya kalk kalk. Kalk gidiyoruz. Kalk. Haydi. Gel hadi gel.
Emin misiniz Mavi Hanım?
Evet.
Öyleyse buyurun sizi müdahale odasına alalım.
Son attığım mesaja da cevap vermedi bu herif ha. Ne yaptı acaba, buluştular mı?
Mavi yanında olduğu için yazamıyordur. Keşke adamlarımızdan birinin yanında gönderseydik.
O da çok şüphe çekerdi. Ha? Nerede kaldın babacığım ya, gel. Ne yaptın anlat.
Ee?
Ya konuşsana be adam. Dilini mi yuttun?
Konuşamaz, konuşamaz. Ezberi bitti çünkü, konuşamaz.
Sancar.
Sancar ya. Ben ne uğraştım? Kızımla uğraştım. Yetmedi şimdi mavi mi hedef aldın?
Yo. Benim hedefimde sadece sen varsın Sancar'cığım.
Sen ne istiyorsun lan? Mavi seni istemiyor işte. Ne istiyorsun?
Ben Mavi'nin ne isteyip ne istemediğini çok iyi biliyorum. Onun kafasını sen karıştırıyorsun.
Mavi'nin kafasına sahte babayla mı gireceksiniz ha? Hadi başardınız diyelim. Ben ne güne duruyorum? Ben anlamayacak mıyım?
Vallahi senin neyi anlayıp neyi anlamadığın zerre umurumda değil Sancar Efe. Benim derdim Mavi.
Bir daha karımın adını ağzına almayacaksın.
Sen bu mevzuyu nasıl çözdün? Mavi'nin gerçek babasına ulaştın değil mi?
Yapma be Faruk. Gömmüşler demek ha. Mavi babasının yaşadığını biliyordu ya. Çok üzülecek, çok. E şimdi nasıl söyleyeceğim Faruk ya? Çok üzülecek.
Mavi biliyor mu?
Lan ben sana bir daha Mavi'nin adını ağzına almayacağım demedim mi? Bak. Bak ikiniz de son kez uyarıyorum. Mavi'den uzak duracaksınız. Yoksa var ikiniz de son kez. Sen de birazcık gerçekçi oyna. Çok kasılı duruyorsun. Geliştir biraz kendini. Olmaz böyle. Geliştir. Böyle olmaz. Geliştir.
Beceriksiz herif!
Benim ne kabahatim var? Sizin bilginiz eksikmiş. Adam oraya zaten bilerek gelmiş. Bana bakın. Beni ta İstanbul'dan buraya kadar getirttiniz. Vaat ettiğiniz parayı isterim, haberiniz olsun.
Para mı dedi bu? Lan ne parası? Bir çuval incirim adam dedi zaten.
Lütfen, lütfen. Tamam.
Mavim, nasılsın?
Sancar. Hemen yanıma gel ne olur. Ben doktorun yanındayım.
Doktor mu? Tamam. Tamam hemen geliyorum. Yapma Mavi. Yapma. Mavi Efeoğlu burada mı?
Nesi oluyorsunuz?
Kocasıyım.
Buyurun, biz de sizi bekliyorduk.
Bitti mi? Sonlandırdım mı? Yok mu artık ha? Bu
Bu o. Bebeğimiz. Kalp atışları.
kalbinin sesi. Ay kurban olurum ben onun kalbine. Çok korkuttu beni. Sen bunun için mi çağırdın beni?
Kadınım. Çok minnettarım sana.
Asıl ben sana minnettarım. Bana bir aile kurma cesareti verdin. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum.